Sınavların en büyüğü. İnsan Allah için canını ortaya koyar. Bu Allah yolunda şehidin halidir. Allah yolunda öldürülen kimse Allah katında en büyük fazileti kazanır. Çünkü o hayatını, nefsini ve ömrünü bu dünya için değil sadece Allah için feda etmiştir. Bu yüzden Peygamberimiz şehidin faziletlerinden bahsederken şöyle buyurur. Kabir azabından emin olur. Kıyamet günü ona vakar tacı giydirilir. Ailesinden yetmiş kişiye şefaat eder. Yetmiş huri ile evlendirilir. Ve Allah katında erişilmez bir mertebeye ulaşır. Evet, samimi müminler bir imtihanla karşılaştıklarında Allah onların sabrı sayesinde yardımcı olur. Düşmanlarını da hüsrana uğratır. Bu yüzden zafer mutlaka gelecektir. Allah Teala Gazze'deki kardeşlerimize de dünyanın her yerindeki mazlumlara da şöyle buyuruyor. Biz elçilerimize ve iman edenlere hem dünya hayatında hem de şahitlerin duracağı günde yardım ederiz. O gün zalimlerin mazeretlerinin bir faydası olmayacak. Lanet onların kötü akıbet onların olacak. Ey mücahit, ey düşmanla imtihan edilen kardeşim, ahiretteki zafer kesin. Dünyada da er ya da geç mutlaka gelir. Eğer senin ömründe olmazsa evlatlarının ve torunlarının ömründe gelir. Çünkü Allah söz verdi. Biz iman edenlere dünya hayatında da yardım ederiz. Bu yüzden tarihe baktığında görürsün ki bu ümmet asırlarca izzetle yürüdü. Doğuya, batıya, güneye, kuzeye hükmetti. İslam'ı yaydı, nur taşıdı. İnsanları karanlıktan aydınlığa çıkardı. Çünkü Allah ona yardım etti. Peygamberimizi düşün. Tek başınaydı. İnsanlara sabırla, mücadeleyle İslam'ı anlattı. Sonra birer birer insanlar ona katıldı. Bugün milyarlar oldu. İslam nasıl yayıldı? Sabırla ve Allah'ın verdiği yardımla. Eğer peygamberimizin hayatının ilk yıllarına baksaydın zafer ihtimalini uzak görürdün. Hendek savaşında sahabenin haline baksaydın yenilgi kaçınılmazmış gibi görünürdü. Ama Allah vaadinden dönmez. Hendek'te Allah buyurdu. Ey iman edenler Allah'ın nimetini hatırlayın. Ordular üzerinize geldiğinde biz onlara rüzgar ve göremediğiniz ordular gönderdik. Münafıklar o gün Allah ve Resulü bize sadece boş vaatlerde bulundu dediler. Ama müminler tam aksine bu Allah'ın ve Resulünün vaat ettiği şeydir dediler. Bu onlara sadece iman ve teslimiyet kazandırdı. Sahabenin halini görsen şehir dört bir yandan kuşatılmış, düşman İslam'ı yok etmek istiyor. İnsan gözle baktığında bitti dersin. Ama Allah yardım etti. Çünkü zafer Allah'tandır. Sonra Allah şöyle buyurdu. Allah kafirleri öfke içinde geri çevirdi. Hiçbir şey elde edemediler. Allah müminlere savaşı yeter kıldı ve Peygamberimiz Hendek'ten sonra şöyle dedi. Artık onlar bizi değil, biz onları kuşatacağız. O halde insan Allah'a tevekkül eder ve bilir ki zafer kesinlikle gelecektir. Ama bazen zafer hemen gelmez. Bazen süreç ister, zaman ister, sabır ister, sarsılmaz bir iman ister ve elbette sebeplere sarılmayı gerektirir. Bu yüzden Allah Teala şöyle buyurur: Biz elçilerimize ve iman edenlere dünya hayatında mutlaka yardım ederiz. Bu Allah'ın kullarına verdiği kesin bir sözdür ve Allah'ın sözü mutlaka gerçekleşir. İnsanın elde edeceği bu birinci zaferdir. Dünya hayatındaki ilahi yardım. İnsana güç veren, düşmanlığı geri püskürten, sabreden mümine ikram edilen bir zaferdir. Ama bundan daha büyük bir zafer daha vardır. Ve bu zafer hiçbir şekilde gecikmez, hiçbir şekilde ertelenmez. Kıyamet gününde Allah'ın kuluna vereceği zafer. Allah Teala o günü anlatırken şöyle buyurur. Gün gelecek, şahitlerin huzura çıkacağı o gün, o gün zalimlere artık mazeretlerinin faydası olmaz. Onlara lanet vardır ve onlar için kötü bir yurt vardır. İşte kulun elde edeceği en büyük, en muhteşem, en kesin zafer budur. Cennette ebedi bir hayat sonsuz bir huzur, hiç bitmeyen bir nimet, genişliği gökler ve yer kadar olan bir yurt. Orada kul artık hiçbir sıkıntının, hiçbir acının, hiçbir korkunun olmadığı bir hayat yaşar. Ve o esnada dünyada onunla savaşmış, onun dinini, vatanını, kutsallarını elinden almak istemiş düşmanı ise ebedi bir azapta yaşar. Sonsuz bir hüsran içinde. Allah muhafaza. İşte insan İki zafer arasında yaşar. Dünya zaferi, Allah'ın dünyada mümine nasip ettiği yardım. Ahiret zaferi, Allah'ın mümine kıyamet günü vereceği kesin ve ebedi galibiyet. Allah her iki zaferi de açıkça Kur'an'da haber vermiştir. Bu yüzden mümin hiçbir zaman ümitsizliğe düşmez. Asla ye'se kapılmaz. Biz de Allah Teala'dan niyaz ediyoruz. Gazze'deki kardeşlerimizi, dünyanın neresinde olursa olsun zulüm altında olan tüm müminleri Allah yardımına mazhar kılsın ve tüm Müslümanlara müjde veriyoruz. Zafer geliyor. Gelmekte olan zafer'e engel yok. Allah'ın izniyle mutlaka ama mutlaka gerçekleşecek.